Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Benim Hocam Yayınları'nın tarih sorularını, sosyal 2 sorularını beraber çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Tarih biliminin tanık olunan ve haber alınan şeylerin anlatılması şeklinde nitelendiren ve hikayeci tarih yazıcılığını başlatan tarihin babası ünvanlı kişi kimdir? Arkadaşlar ne demiştik biz? Hikayeci tarihi başlatıp aynı zamanda tarihi olayları insanlara hikayeleştirerek anlatan tarihin babası olarak bilinen kişinin Herodot olduğunu söylemiştik. Tukidides, Hekataios, Naima, Strabon değildir gençler. İkinci sorumuza bakalım. İlk çağda Akdeniz kıyılarında ticaret kolonileri kurarak ihtiyaç duydukları ham maddeleri bu yolla sağlayan ancak bu kolonileri vatan toprağı olarak değil de sömürge gibi gören Doğu Akdeniz uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk çağda Akdeniz kıyılarında olan dediği için biz Sümerleri alamıyoruz. Çünkü Sümerler neydi? Mezopotamya'daydı. İbraniler Filistin topraklarındaydı. Bu yüzden de Akdeniz kıyısında değil. Bunu da almıyoruz. Yunanlar Ege topraklarındadır. Ancak kolonileriyle iyi anlaştıkları için kötü davranma meselesi Yunanlılarda yoktur arkadaşlar. Persler zaten İran topraklarında kurulan uygarlıktı. Cevabımız Fenikeliler olması lazım. Yani burada ne diyoruz biz? Akdeniz topraklarında özellikle koloniler kurup ticaret yapıp buradaki kolonileriyle aralarında problemler yaşamışlardı ve bu toprakları kendi vatanları gibi görmemişlerdi. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Arkadaşlar bu soru yıldızlı soru. Neden yıldızlı soru? 2019 AYT sınavında çıkan sorumuzdu. Bu soruya dikkat ediyoruz. Arkadaşlar ÖSYM bu soruyu sordu. Ne dedi peki? Maniheizm dini aşağıda verilen Uygur hükümdarların hangisi zamanında devletin resmi dini haline gelmiştir? Arkadaşlar Mani dini Uygurlar tarafından kabul edilen dindi. Uygurlar İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ilk kez din değiştiren devletti. Şimdi baktığımızda Moyençor dediğimizde Uygurların ilk hükümdarı olduğunu biliyoruz. Hutegin değil zaten arkadaşlar. Bagatarkan ki şöyle demiştik biz, İslamiyet öncesinde ilk kez para bastıran hükümdardır demiştik. Bunu da geçtik. Bilge Kül Khan kesinlikle değil. Cevabımız Bögü Khan'dır. Uygurlar Bögü Khan zamanında Çin'den etkilenip Maniheizm dinini benimsemişlerdi. Ancak Uygurların en parlak dönemini yaşatan Moyençur'du. Cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar ÖSYM geçen yıl Uygur hükümdarlarından Mani dinini kabul edeni sorduysa bu yılda Moyençor'u sorabilir. Bu yüzden buna dikkat ediyorsunuz.
Dördüncü sorumuza bakalım. Abbas halifesi Mutasım zamanında Türklerin Araplarla kaynaşarak Türklerden savaşçı karakterlerin yok olmasını, Arapların savaşçı karakterlerin yok olmasını engellemek amacıyla komutan Eşnas'ın çabaları ile Dicle Irmağı yakınlarında kurulan ordugah şehir aşağıdakilerden hangisidir? Yani arkadaşlar soruda diyor ki Araplar Türklerin savaşçı özelliklerinden yararlanmak için hangi ordugah şehirlerini kurmuştur? Buradaki cevabımız Samarra şehri olacak. Samarra Türklerin askerlik özelliklerinden yararlanmak için Arapların Türkler adına kurduğu şehirlerdir. Diğerleri zaten olamaz. Devam ettiğimizde 5. sorumuza gelelim gençler. Şöyle ilerletelim. Askerlerim, cihat ve gaza uğruna fetihlerde bulunuyoruz. Anadolu'yu halkımıza yurt edinmek istiyoruz. Ama Bizans bu amacımıza engel olmak istemekte. Allah'ım seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere seriyor ve senin uğrunda savaşıyorum diyerek Malazgirt Savaşı öncesi askerlerine seslenen Büyük Selçuklu hükümdarı kimdir gençler? Alp Arslan'dır. Bildiğiniz gibi Alp Arslan zamanında Malazgirt Savaşı kazanılmıştır. Geçiyorum. 6. soruya bakalım gençler. 1215'te İngiltere'de kralın soylularla danışmadan vergi koymayacağı, haksız idam ve sürgünü kaldıracağını kabul ettiği ve bir benzerinin Osmanlı Devleti'nde de Senet-i İttifak Sözleşmesi olarak özleştirildiği gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk kez İngiltere Kralı kendi yetkilerini Magna Carta dediğimiz sözleşmeyle kısıtlamıştı. 2. Mahmut zamanında 2. Mahmut da 1808 yılında Senet-i İttifakı imzalayarak kendisinden başka soyluların olduğunu, kendisinden başka bir gücün olduğunu göstermiş oldu. Diğerleri zaten değildir gençler. 7. sorumuza bakalım. 1525-1585 yılları arasında yaşamış, astronomi, matematik, mühendislik alanında çalışmalar yapan ve Osmanlı Devleti'nin ilk rasathanesini kuran bilim insanı kimdir? Arkadaşlar Osmanlı'da ilk rasathaneyi Tevfiküddin Mehmet kurmuştur. Uluğ Bey dediğimiz kişi ne demiştik biz? Uluğ Bey'in bir rasathanesi vardır. Ancak bu Osmanlı'da değildir. Piri Reis'in zaten böyle bir çalışması yok. Hazarfen Ahmet Çelebi Osmanlı Devleti'nde ilk kez uçan kişi. Ali Kuşçu da bilim insanıdır ancak arkadaşlar rasathane ile ilgili bir çalışma yapmamıştır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. 8. sorumuz kolay bir sorudur gençler. Tarihçiler tarafından 8 yıllık padişahlık dönemine 80 yıllık iş sığdıran padişah aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar ne demiştik biz? 8 yıllık padişahlık dönemine 80 yıllık iş sığdırıp Doğu topraklarında Memlük Devleti'ni bitiren, Safevi Devleti'ni yıkan, aynı zamanda halifeliği Osmanlı'ya getiren padişah Yavuz Sultan Selim'dir. Ve Yavuz Sultan Selim'in Osmanlı Devleti'nde hazineyi en çok dolduran padişah olduğunu unutmuyorsunuz. Cevabımız bu yüzden A şıkkıdır. Diğerleri zaten değil gençler. Bildiğimiz gibi Kanuni Sultan Süleyman 46 yıllık padişahlık dönemi yaparak Osmanlı tahtında en uzun süre kalan padişahtır.
9. sorumuza bakalım. Arkadaşlar ne demiş 9. sorumuzda? 28 Nisan 1915'te ordum gerek Kut karşısında gerekse Kut'u kurtarmak isteyenler karşısında 300'den fazla zabiti ile 10 binlerini şehit ve yaralı verdi. Fakat buna karşılık İngiliz ordusundan bugün burada 5 general, 481 subay, 12.300 eri esir aldı sözleriyle zaferi tanımlayan Osmanlı subayı kimdir? Halil Kutpaşa'dır. Yukarıda bahsedilen neydi arkadaşlar? Kuttül Amair Zaferi'ydi. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda Irak Basra cephesinde İngilizlerin büyük bir mağlubiyet aldığı zafer Kuttül Amair Zaferi'dir. Bu yüzden cevabımız E şıkkı gençler. 10. soruya bakalım. Milli mücadele döneminde manda ve himaye anlayışı ilk defa Erzurum Kongresi'nde reddedildi. Ancak gençler kesin olarak deseydi cevabımız Sivas Kongresi olacaktı. İlk defa manda himaye, yani başka devletlerin Türkleri hakimiyet altına alma düşüncesi ilk kez Erzurum'da reddedilmiş oldu. Bakalım 11. sorumuzda ne demiş? Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde tarımın geliştirilmesi için atılan adımlardan biri değildir diye sormuş. Arkadaşlar tarımı geliştirebilmek amacıyla Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği kurulmuştur. Tarım kredi kooperatiflerinin kurulması gerçekleşmiştir. Halkın üzerinde ağır baskı yaratan topraklı köylüden alınan aşar vergisi kaldırılmıştır. Toprak reformu yasası çıkartılmıştır. Ancak bildiğimiz gibi Ziraat Bankası'nın temelleri Osmanlı Devleti zamanında atılmıştır. Arkadaşlar ne demiştik? Osmanlı Devleti'nden kalan tek banka Ziraat Bankası'dır. Önceki ismi de Memleket Sandıkları'dır. Ahmet Mithat Efendi tarafından açılmıştır. Arkadaşlar böylece sizinle Sosyal 2 testinin sorularını da beraber çözdük. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.